Bak şu arkaya masaya böyle de gelin. Ama fotoğraf alamıyoruz. Aynen. Gel abi böyle gel.
Özlem bitiyor, hasret bitiyor, ak belediyecilik başlıyor Allah'ın izniyle. Bizim Nazilli'de benim hep vurguladığım bir durum var. Evet. Biz genel seçimlerde AK Parti iktidarı olarak ciddi başarılar elde ettik. Özellikle de, özellikle de bir önceki genel seçimde teşkilatımızla beraber Cumhur İttifakı olarak çok ciddi bir oy yüzdesi aldık. Ve oyumuzu Nazilli'de rekor seviyeye getirdik. iki bin ikiden bu yana biz yerel seçimlerde ne yazık ki AK Parti iktidarını belediyecilik hizmetleriyle tanıştıramadık. Yani gerçek belediyecilik neymiş bir türlü anlatamadık. Evet, bazen şu eleştiriler geliyor. Deniyor ki ya size geçen arkadaşlarınız oldu. İşte bu süreci kısmen de olsa en azından yaşamadınız mı? Arkadaşlar öyle olmuyor. Ben en sonki süreçte burada kendileri yok ama yine teşekkür ediyoruz Sayın Kürşat Başkanımıza. Son bir senelik süreçte bize geçmiş oldu. Ama sizler de biliyorsunuz, o sürecin hemen akabinde bir deprem felaketiyle ülkemiz karşı karşıya kaldı. Ve bütün kaynaklarımızı ve halen de devam etmekte olan, halen de devam etmekte olan bu sürecin içerisinde bütün kaynaklarımızı ülke olarak biz deprem bölgesine aktardık. Gerek Aydın Büyükşehir'de, kıymetli ve değerli abim Mustafa Savaş'la, gerek Nazilli'de efsane lakabıyla, ki bu lakabı biz koymadık, bunu halk koydu. Bunun efsane olmasının altında yatan neden de hizmet. Hizmet edilmemesi için uğraşanlar olacak. Ve diyoruz ki bırakın, çekin ellerinizi artık. O pis ellerinizi, o pis ellerinizi, o bel altı vuruşlarınızı siyasete alet ederek millete hizmet etmek yolunda olan insanları yolundan alıkoymayın diyoruz.